Lan etmeye yer bile yok buralardan lan. Vay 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 vay.
Türküsüz inilmez oralardan Elvan Koç.
Bu bitti.
Tam zamanı ama şimdi.
Ben de abi. Vay.
Yengeyi yukarıda bırakıp gelmişsin. Ayılar kurtlar kapsın der gibi.
Merhaba Mahir Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hikayenizi alalım, ne yaptınız bugün?
Bugün
Baştan sona, uyandığın saatten başla.
bugün yedide kalktık, sekizde çayımızı içtik, sekizde yol ver yayla. Bağlarda dolandık akşama kadar.
Ne yaptınız dağlarda?
Kuş bunların yerlerini öğrendik.
Yerlerini öğrenip ne yapıyorsunuz Elvan Koç?
Gelecek sene lazım olur.
Gelecek sene için yatırım mı yapıyorsunuz bugünden?
Abi gelecek sene yaptım.
Kemer çok güzel duruyor Elvan abi. <laughs> E dinleyelim. Yengeyi ne yaptın?
Haydi hanım.
Yengeyi böyle mi kandırıyorsun?
Yengeyi mi? Yok yengeyi kandırmıyor lan. Yengeye yardım ediyorum ben.
Evet, biraz önce belgeselde söylemiştik. Köyün kadınları erkeklerin yularını takıp dağlara çıkıyorlar.
Ulan Türkmen! Ulan o yanda soyunmadı da buraya mı geldin benim yerime?
Biraz önce itiraf ettiler yengeyi böyle ikna ettiklerini.
He.
Nerede Türkmen abi?
Havaslamış da bizim ha, yanımıza almış oraya.
Yok be, vallahi yok oralarda.
Yenge! Senin repertuarda türkü yok mu? Hadi başla başla. Bak. Bak söz uçar yazı kalır. Yazı bitti artık, video var. Çekiyoruz şu anda.
Hayır topraklarda yarmış. Türkmen!
Yarın çoban olsa da canımdan da sağıncı.
Türkmen o benim Türk'üm ben zannetti ki yaptı tarafta.
İkimiz de şu yaylayı yaylasak. Oldu.
Hanım yaş orada ne? Ne?
Devam devam. Durmak yok, yola devam biliyorsun.
Sevdiğim bahçede canım ziyanın oldu. O beyaz ellere de tiken mi doldu?
Sen söyle, torban alırım ben.
Benden gayrı seni de canım seven mi oldu? Söyle doğru da hangimizin yarısı?
Çoban yerimde davarını yürütme, yürütüp de bel bana şunda sorutma. Birden gidip de nazlı yarın unutma, gidenin yarini de canım eller alıyor.
Ona ona.
Yaslan.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Ay, yorulduk Mahir vallahi.
Getir hanım şunları bir birleştirek bari.
Oh.
Türkmen'e teslim edeceklerimizi.
He.
Birleştirmek için hanımdan izin mi alıyorsun Elvan amca?
Abi bugün hanımın emrindeyiz yani.
Vallahi.
Karı ne dedi o? Hanım ne diyorsa o.
Dağlarda çok temiz hava aldık. Ay bu nereleri gezdik?
Azığımız da bu kalmış bak.
Azığınız nedir? Onu bir açar mısınız?
Azığımız yağlı.
Katmer, domates.
Azığı açar mısınız?
Azlıkta bir şey kalmadı azlık.
Azığı görelim.
Ha, katmerle bir tane badem vardı ama badem düşmüş herhalde.
Hanım,
Köyde hem yağlı hem katmer.
ben sana bir şey diyeyim mi?
Bak.
Vay be.
Buyur.
Gel şunu şunun içine koyak. Bunlar birbirine katmıyor. Şu yeri şu.
Öyle ayrı da koysa olur.
Ya hadi koyak.
Ne de olsa eşek var burada.
İçine koyak mı şunu?
Eşek yükü götürecek.
Ha.
Şu an şekilde eşeği görüyorsunuz.
Bunlar da buna koyuyor.
Ya bunlar da buna koy.
Bunlar da biraz. Hı hı. Ay arabada girmiyor. İkisini de ayrı ayrı koy ha.
Ha, araba olduğu için eşeğe gerek yok. Çünkü atın olduğu yerde eşeğe binilmez biliyorsunuz.
Türkmen ha bizim yükleri götürecek, biz yürüyerek gideceğiz. Sabahından öyle ettik.
Hey yavrum hey. Mahir taşımaz mı sizi?
Mahir'de sağ olsun, teşekkür ederiz. Mahir'in adamları vardır. Yürüyerek gitmek daha iyi oluyor. Hava alıyorsun. Temiz havayı bu yüksekliğe her zaman çıkılmıyor Mahir. Belki bu sene son Allah nasip kısmet ederse yeni sene pikniğe geliriz. Kuşburnu toplamaya yine geliriz. Bu sene yayla son sezonu kuşburnunun.
Önümüzdeki sene profesyonel bir kadro ve profesyonel bir kamerayla gelip sunucumuz Yosma Koç <laughs> eşliğinde Öykünün dağlarını kameraya almaya devam edeceğiz.
Çok iyi olur.
<laughs> Günü kapatırken
Teşekkür ederim.
Hanım ben usulda.
son sözlerinizi alalım.
Son sözleri. Buraya senin geldiğin için yaylamıza teşekkür ediyorum. İstanbul'a benden önce gidiyorum. Çocuklarıma çok selam edip hepsinin gözlerinden öpüyorum. Valla çok güzel, temiz hava.
Gençler gelsin de buranın temiz havasına bak.
Çok güzel yayla.
Elvan Koç tekrar alalım. Duymadı kamera sizi. Tekrar.
Gençler gelsin temiz hava alsın diyor da arkasında diyormuş. Ay anam anam vallahi var ya.
İyi.
Sen bunu sırtında mı taşıdın?
Hı hı.
Ya işte görüyorsunuz.
Dağları tabi görebiliyor mu biliyorum tabi. Nereden geçiyor?
Gösterelim.
Taşın boynundan ta o taraflardan.
Bu dağların arkasından o çuvalı sırtında getirdi Yosma yenge. Elvan amca da ben erkeğim diye buralarda gezmekte şu anda.
Onun getirdiği de aha. Onunki benimkinden çok bak.
Çokmuş. Tamam, hakkını yemeyelim Elvan amcanın.
Değil mi?
Ve şimdilik şimdilik yayınımıza ara veriyoruz.
Ne? Ha.